Canım Anne YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda görmüş olduğumuz bu şıkır şıkır boncuklu lastik tokamızın anlatımını yapmaya çalıştım sizler için. Böyle kısa sürede örüp hem kendiniz kullanabilirsiniz, çocuklarınıza, arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Bu şekilde gayet hoş bir çalışma oldu. Rengarenk, cıvıl cıvıl gördüğünüz gibi. Çok basit bir çalışma. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Yaparsanız eğer geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sorunuz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olarak bizlere destek verin diyoruz. Ve şimdi tokamızın yapımına geçelim. Evet, malzemelerim şöyle bir ipim var. Dilediğiniz renk ya da e, çeşit marka ipi kullanabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Şöyle renkli boncuklarım var. Bunları ben hobi dünya nokta com'dan temin etmiştim. Malzeme aldığım bir süreçte. Ee, şöyle bir lastik tokam var. Bir de üç milimlik tığım var. İpinize göre, örgünüze göre tığ seçiminizi yapabilirsiniz. Tokamızı ve ipimizi alarak başlıyoruz. Şöyle lastik tokanın arasından geçirdim. İlmek atıp sabitleyerek başlayalım. Bu şekilde bir sabitleme yaptım. Sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bir sıra şöyle sık iğne dolanıyoruz. Bu şekilde lastiğin başından sonuna kadar sık iğne devam edelim. Evet, lastiğin sonuna kadar yaptım. Şöyle en baştaki lastiğe sık iğneye gelip ilmek kaydırıp sabitliyorum. Boncuklarımı şöyle geçirdim. Şimdi buraya zincir çekeceğim. yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, hani uzunluğu ne kadar olsun isterseniz o kadar çekebilirsiniz. dokuz tane çektim ben sanırım. Çok mühim değil sayı. Ama e, hani sayarsanız da eşit uzunlukta olur. Tekrar aynı şekilde zincir çekiyorum. Ve hemen yanındaki sık iğneye batıp sabitliyorum.
Tekrar zincir çekeceğim. dokuz tane zincir çektim. Bir tane boncuk aldım. İpimi içerisinden geçiriyorum ve yine zinciri çekiyorum. Yanındaki sık iğneye sabitledim. Bu şekilde her sık iğneye bir defa batmak üzere zincirlerimizi çekeceğiz. Boncuğumuzu takacağız. Tekrar zincirimizi çekip sabitleyeceğiz. dokuz zincir. Boncuğumu alıyorum. Tekrar zincirimi çekiyorum. Hemen yandaki sık iğneye batıp sabitledim. Aynı işlemi sıranın sonuna kadar bütün sık iğnelerim bitene kadar devam ettireceğim. Çok basit. Evet. Şöyle hemen bir göstereyim. Bu şekilde bütün sık iğnelerin tepesini böyle dolduralım. Sıranın sonuna kadar geldim. Şöyle son bir iki tane kaldı. En son yine şöyle sabitleyip bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum burada. Acaba çıkar mı diye şöyle bir evham yaptım. Şöyle yine birkaç tane geçirelim ve bir düğüm daha atalım.
Sonrasında kısa keselim ipimizi. Evet, gördüğünüz gibi boncuklu tokamızı böylelikle tamamladık. Çok basit ve gerçekten çok güzel bir toka oldu. Çocuklarınıza, arkadaşlarınıza hediye olarak yapabileceğiniz güzel bir toka. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Desteklerinize ihtiyacımız var her zaman söylediğimiz gibi. Hoşça kalın.